Evet, sizler için ne yaptık? Yivli minareyi aldık, küçülttük, ta buraya kadar getirttik yani. Değil mi? Ne güzel böyle yakından görme durumunuz var. Normalde 39 metre olan Yivli Minare'den bahsediyorum desem de inanmayın. Aslında biz şu anda Düden Şelalesi'nin içine geldik ve onun park kısmındayız. Şimdi yavaş yavaş şelaleye doğru yaklaşacağız. Ben sadece bu minarenin minyatürünü gördüğümde sizlere daha yakından göstermek istedim.
Şimdi de hep birlikte Düden Şelalesi'ne doğru gidiyoruz. Düden Şelalesi ki görülmeden dönülmemeli Antalya'dan. Hatta Düden Şelalesi'nden iki tane var Antalya'da. Şimdi sizlere onları güzel bir dille anlatacağım. Düden Şelalesi, Kepez ilçe sınırları içerisinde Varsak Mahallesi'nde bulunmakta. Düden Şelalesi çeşitli kaynaklarda İskender Şelalesi ve Yukarı Düden Şelalesi olarak da geçmektedir. Aynı zamanda halk arasında Düdenbaşı Şelalesi diyenler de vardır. Eski Antalya-Burdur yolunun 28. kilometresinde, 40 Gözler'in 30. kilometresinde Pınarbaşı adında iki büyük karstik kaynak çıkmaktadır. Suyu bol bu iki nehir kısa bir akıştan sonra birleşerek Bıyıklı Düdeni içinde kaybolur. Bıyıklı Düden'inde kaybolan su 14 kilometre kadar yerin altından gittikten sonra Varsak çöküntüsünün bir ucundan çıkar. Çok kısa bir akıştan sonra çöküntünün öbür ucundan tekrar batar. Varsak'ta kaybolan su 2 kilometre kadar yeraltı akışından sonra Düden başında yeryüzüne çıkar. Yüzeyden hiç su akmadığı günlerde bile Düdenbaşı şelalesinin altından saniyede en az 10 metreküp su yüzeye çıkar. Bu suyun maksimum debisi 94 metreküp, ortalaması ise saniyede 15-16 metreküptür. Düden başında yukarıdan şelale yaparak akan su, Kepez Hidroelektrik Santrali'nden gelen sudur. Düden başından sonra Koyunlar Regülatörü'nde iki ana kanala ayrılan Düden Çayı 9 kilometre sonra Antalya'nın doğusunda 40 metre yüksekliğindeki traverten bir eşikten şelale yaparak Akdeniz'e dökülür. İşte o da Küçük Düden ya da Aşağı Düden Şelalesi'dir. Biz şimdi Büyük Düden ya da Yukarı Düden dedikleri şelaledeyiz. Bu güzel kompleksi sizler için geziyoruz.
Evet, şu anda suyun sesini hepiniz çok iyi duyuyorsunuz. Ben de biraz yüksek sesle konuşmaya başladım. Çünkü Düden Şelalesi'ne varmak üzereyiz ama bu su da zaten şelaleden sonra gelen su. Burada suyun akışını görebilirsiniz. Biraz daha yaklaşalım. Şırıl şırıl maşallah, buz gibi görüyorsunuz nasıl. Programın bu bölümlerinde yüksek sesle konuşmak zorundayım. Az önce de söyledim. Şelalenin, suyun sesi burada tabii bir de yüzümüze vuran bir serinlik söz konusu. O kadar güzel ki yaz aylarında serinlemek için şelalenin başında otursanız zaten mutlu olursunuz. O derece yani. Şunu yapacağız. Bu arkamda gördüğünüz şelale tabii ki kışa doğru ve kıştan çıkışta tabii ki ne olacak? Bu su biraz daha artacak. Malum yerin altından kaynıyor ve burada denize doğru yol alıyor. Şimdi Düden Şelalesi'nin bu kısmı az önce de söyledim mi hatırlamıyorum ama yukarı Düden olarak biliniyor halk arasında. Ama bir de bunun direkt kayaların arasından Akdeniz'e doğru akanı var. Zaten bu suyun hepsi Akdeniz'e akıyor ama ona da aşağı Düden diyorlar. Hani deniz kıyısında olana. Yat turlarına vesaire gittiğiniz zaman onu çok rahat görebilirsiniz. Ya da orada bir teras var. Oradan da görebilirsiniz. Hatta vaktim olursa ben size orayı da göstereceğim. Şimdi suya doğru yaklaştığımızda malum hem suyun sesi hem benim sesim yükselecek. Ne diyoruz biliyor musunuz? Bu doğa, bu manzara. Hani bir fenomen amcamız vardı ya, anlatmaya gerek yok görüyorsunuz dediği. İşte ben de şu anda aslında fazla anlatmaktan ziyade sizlerin görmesini sağlıyorum. Evet, anlatmaya gerek yok. Sergio ile Walk Show'da Antalya'da Düden Şelalesi'ndesiniz. Düden Şelalesi. Düden, Düden. Valla Düden.